Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve kad tekunu el munfasilatu es-selase, değil mi? Bazen bu munfasıl, kadiye-i munfasıla üçe ayrılıyor. Yani ikiye değil de üçe. Ey kullu vahidin minhuma, bunlardan her birisi kema tekunu zate cüz'eyni, kadiye muttasıla ve munfasıla, değil mi? Bunlar <clears throat> iki cüz oldukları gibi kema merre minel emsileti tekunu zate eczain selâsetin ev eksere. Bazen de yani üç ve daha fazla cüzleri de olabilir. Üç ve daha fazla cüzlerden de oluşabilir. Eşare bi tasdiri lafzı kat, burada musannif kat lafzıyla, yani kat lafzını başa getirmekle neye işaret etmiştir? İlâ taklili hâzel hukmi. Yani buradaki kat taklil ifade ediyor. Bu şekilde olması azdır. Fel munfasiletu el hakikiyetu, munfasılayı hakikiye elleti hiye zâtu eczain selasetin, üç cüzlü olan munfasılayı hakikiyeye gelince ke kavline, şu sözümüz gibidir. El adedu adet imma zaidun ev nakisun ev musavin. Adet ya zaittir ya nakıstır veya musavidir. Bu ne olmuş oldu? Üç cüzden oluşmuş oldu. Fe inne hâzihil eczâe es-selâsete, bu üç cüz, evet, la tectemi'u ala adedin vahidin. Adet ya zaittir ya musavidir ya da nakıstır. Bu toplanamaz. La fi sıdkı ve la fil kezibi, ne doğru olma hususunda ne de yalan olma hususunda. Vel muradu yekunu el adedu zaiden. Murat şudur. Adet ya zaittir. Ev nakisen ev musaviyen. Vel muradu kevnul adedi zaiden ev nakisen ev musaviyen. Murat nedir? Kevnu kusurihi zaiden ev nakisen ev musaviyen. Şimdi zaten onun Ne yapacak? Kesir, ne diyorlar ona Furkan kardeş?
O zaten açıklayacak Seyda. O kendisini 1'den 9'a kadar o sayıyı 1'den 9'a kadar olan sayılara böleceğiz.
Hı hı.
Böldüğümüz sayıların toplamı, çıkanların toplamı onun şey olacak, kusuru olacak.
Değil mi? Şeyde ne diyorlar buna? Yani üniversitede veya okullarda. <clears throat>
Yani Seyda biz bütün ortak bölenleri yani bölenlerinin toplamı
Hı hı.
biz bu şekilde görmüyoruz.
Fazla.
Yani mesela burada sadece 1'den 9'a kadar olan sayıları bölecek. Biz pozitif ortak bölenlerin sayısının toplamını bütün sayılarda yapıyoruz.
Yani aslında şeyi öğrenmeye çalıştım da o kusur dediği var ya, kusur yani o bölüşen Türkçedeki onun karşılığı nedir acaba?
Yani onu bilmiyorum Seyda.
Hmm.
Yani bölenlerinin toplamı diye bir işte şu, Türkçe'de şu ifadedir, öyle bir şey hatırlamıyorum.
Peki. <clears throat> Fe innehu lev ictema'at kusuruhu elleti ama tahtehu, yani kendisinin alt seviyesindeki, yani diyelim ki 9 diye bir sayımız var. Onun altındaki keser değil mi? Kesirler mi diyelim onu?
Böyle Seyda.
Onlar toplandığı zaman fe in zadet aleyhi, eğer kendisinin üzerine çıkarsa yusemma zaiden, ne gibi? Ke isne aşara. Mesela 12 sayısını ele alalım. Fe inne kusurehu, yani o alttaki artık ona şey diyelim biz. Yani 12'yi biz ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Ve hiye en-nisfu ve sulusu ve rubu'u ve sudusu. İşte 12'nin yarısı nedir? 12'nin 3'te biri, 12'nin 4'te biri, 12'nin 6'da biri. Evet. Zaidetun. Bunlar ne yapıyor? Artıyor. Lienne mecmu'aha, çünkü bu 12'nin yarısı, 3'te biri, 4'te biri, işte 6'da birisini bunları topladığımız zaman bunların toplamı ne yapıyor? Fe inne mecmu'aha hamsete aşara, toplamı 15 oluyor ve dolayısıyla yani 12'nin kusuru bölünenleri, yani o 12'yi böldük ya, o bölünenler, yani bölerekten elde ettiğimiz sayılar 12'nin kendisini ne yapmış oluyor? Geçmiş
Oluyor.
oluyor. Ve in nakasat minhu, ama ondan noksan olursa yusemma naksen. Ne gibi ke semaniyeti, 8 sayısını ele alırsak fe inne kusuraha, onun alt sayıları yani bölüşenleri veyahut da bölünenleri ve hiye en-nisfu ve rub'u ve thumunu. Yani diyelim ki 8'in yarısı kaçtır? 4'tür. Değil mi? Rubu' dörtte biri, thumun 8'de biri. Bunlar nakısetun anha 8'den daha azdır. Li'enneha seb'atun. Çünkü toplamı kaç olmuş oluyor? 7 olmuş oluyor.
7 10.
Ve in savethu eğer eşit olursa yusemma musaviyen kesitteti 6 sayısı gibi. Fe inne kusuraha çünkü kesirleri ve hiye en-nisfu ve sulusu ve sudusu bunlar musaviyetun leha lienneha sittetun eydan. Bunlar da 6 sayısının 6 sayısı kadar bir sayı elde ediyoruz. Eğer alt taraftan bir ne yaparsak 6 kelimesini bölersek. Bu emme maniatul cem'i peki <clears throat> maniatul cem nedir? Elleti hiye zatu eczain selasetin. Yine burada yani maniatul cem nedir? Yani burada cemiyeti men ediyor. Ancak 3 eczadan oluşmuş bir kadiyeden bahsediyoruz. İmme en yekûne hâzâ eşşey'u diyorsun. Şeceren, bu şey ya ağaç olabilir, ev haceren veya taş olabilir, ev hayvanen veya da hayvan yani canlı bir şey olabilir. Fe inne hâzihil eczâe tectemi'u keziben, yani bunlar yalan olma tarafında toplanabilirler. Niye? Li cevazi en yekune şey'en âkhara. Çünkü başka bir şey olabilir. Ve emme mani'atul huluvi, peki kadiyemiz yani hali olmaktan men ediyorsa, yani saydığımız şeylerden birisi olabilir. Bunların hepsi olamaz diyemeyiz. Elleti hiye zatu eczain selasetin, ki kadiyemiz 3 eczaya sahiptir, 3 cüze sahiptir. Feke kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi, imma en yekune hâzâ eşşey'u, bu şey la haceren, taş olmayabilir. Ev la şeceren, ağaç olmayabilir. Ev la hayvanen veya hayvan da olmayabilir. Peki nedir? Ya canlıdır ya cansızdır. Vel hakku ennel munfasilati, La teterekkebu min eksere min cüz'eyni. Kadiye-i munfasıla iki cüzden daha fazla olan cüzlerden diyor ne olmaz? Hak olan mürekkep olmamasıdır. لِأَنَّهَا مُتَحَقِّقَةٌ بِاِنْفِصَالٍ لِأَنَّهَا مُتَحَقِّقَةٌ بِاِنْفِصَالٍ وَاحِدٍ. Çünkü kadiye-i munfasıla bir fasılla, bir ayrışımla ne yapmıştır? Zaten tahakkuk etmiştir ki yani bir ayrışım onları birbirinden ne yapmıştır zaten? Ayırmıştır. Ve huve la yekunu illa beyne şeyeyni. O da iki şey arasında olur. Fe inde ziyadetil eczai, eğer daha fazla cüz ziyade edecek olursak yelzemu taaddudul munfasılati. O zaman munfasılenin taaddudu lazım gelecektir. Ve li'enneha lev terekkebet min eczain selasetin, şayet 3 cüzden oluşacak olmuş olsaydı kema fi kavlina el adedu imma zaidun ev nakisun ev musavin la budde min ta'yini cüz'eyha. O zaman iki cüz'ün tayini lazım olurdu. Yani halbuki burada ne vardır? 3 cüz vardır. İki cüz'ü tayin etmek durumunda kalırdık. Fe izâ faradna, böyle farazi olarak meseleyi ele almış olsaydık enne ahade cüz'eyha kavluna, yani bu kadiyenin iki cüz'ünden birisi şudur deseydik el adedu imma zaidun fel cüz'ul aharu, peki ikinci cüz hangisi olacaktı? İmma en yekune ahadul bakiyeyni, iki geri kalan cüzden birisi olması gerekiyordu. Ale ta'yin ev bile ta'yin, ya tayin etmemiz gerekirdi veya da tayin etmememiz gerekirdi. Fe in kâne ahaduhuma ale ta'yin, bu kadiyenin diğer cüzü şu cüzdür dersek temmet el munfasiletu bil muayyen, zaten tayin edilen cüzle munfasıle tamam olmuş olurdu. Ve bakiyel aharu zaiden haşven, diğeri de fazla zayid olarak kalmış olurdu.
Dolayısıyla bu kadiyemiz iki cüzden oluşuyor dememiz daha mantıklıdır. Ve inkâne ahaduhuma la ale ta'yini, ama diyelim ki diğer iki cüzden birisi kadiyenin diğer cüz'üdür deyip ama tayin etmezsek kâne terekkubuha min hamliyetin ve munfasiletin. O zaman kadiyemiz neden oluşmuştur? Hamliye ve munfasıleden oluşmuştur. وَلَمَّا فَرَغَ مِنْ بَيَانِ الْقَضَايَا وَأَقْسَامِهَا, musannif ne zaman ki kadiyelerden bahsetti, kısımlarından bahsetti. Şer'a fi ahkamiha ve hükümlerine erade en yeşra'a fi ahkamiha, hükümlerine başlamayı murat etti ve fekale dedi et-tenakudu. Tenakuz dedi. Ne kadar okuduk acaba? Furkan bugün yeterli olur mu?
Yeter Seyda. Bugünlük yeter.
Tamam, peki.